Arkadaşlar akşam akşam Hatice Hanım yine.
Daha bunları yeni diktiydim ya.
Evde oturtturamıyorum arkadaşlar.
Dedim merhaba arkadaşlar.
Gündüz ben de
Kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Bugün yoğurdum. Bugün ne oldu?
akşamdan akşama geliyoruz arkadaşlar.
Size şunu diyeyim. Bugün ne oldu biliyor musunuz? Şimdi alaka dur hemen açık bir şey tutayım.
Onu dibine fazla tutma, yeter.
Yeni diktik ya. Arkadaşlar e, bugün e, ben kız kardeşime gittiydim. Ondan sonra Elif'le beraber Adem'in oraya uğradık gelirken Ali bizi çünkü görmemiş. E, haberi yoktu. Ondan sonra geldik. Anahtar yok. Kapıda arabanın içinde oturur dokar.
Kapıda kaldım.
Böğründen geçtik, adam bizi görmedi bile. Görmedi, haberi yoktu. Bir şöyle bir bak. Karı var mı yok mu insan bir bakar. Vız.
Hatun hatun.
Aman karı ne her. Yani ne hatun Ali.
Hmm.
Ondan sonra beni görmedi. Ondan sonra biz geleş tane bir saat arabada bekledi. Beklesin varsın. İyice sağına soluna şöyle bir bakaydı. Benim avrat var mı, benim karı var mı deyin. Ne yapayım? Geldim ki arabanın içinde oturur dokar. Ben de erkenden
Senin bu vişneler niye tutmadı? Canlanmadı bir gerçi.
Ali bura biraz
Kum olduğundan değil mi?
kum olduğuna arkadaşlar şey gibi olmuyor. Asmalar bile farkında mısın bak. Yaprakları tutuyor mu tutmuyor mu deyin. Öbür yerinki gibi değil Ali.
Hemen birden tutmuyor değil mi?
Yok olmuyor. Hemen olmuyor. Şimdi hemen bunların dibine.
Arkadaşlar geçen patlıcanları dikmiştik. Dün akşam daha doğrusu.
Bunlar dün değil.
Ya.
Bir önceki gün diktiklerim bunlar. Dün diktiklerim o yanda canım.
Hmm. Hatice Hanım bunları sulamayınca sabah diyor ben seni işe göndermem diyor.
Vallahi göndermezdim.
Bahçeye götür. Ben de dedim akşam akşam gidelim bak.
Niye diyeceğiniz? Çünkü sabah dedim, sabah dedim işe dedim dokuzda gidersin. Yoksa vallahi şuradan şuraya göndermem. Yoksa kavga tutar arkadaşlar. Ben o kadar aziyet çekmişim, eylemişim de o kadar uğraşıyorum emam boşa mı gitsin? Ecik Ali mızıkladı gelmem bilmem dedi ama çünkü bunları dün de alevesi gün diktim. Dün akşamdan diktiklerim orada göstersen arkadaşlara bir.
Arkadaşlar bunlar da tutmuş hepsi böyle güzelce.
Çünkü
Bunlar da burada tutmuş böyle güzelce arkadaşlar. Hatice Hanım mızıkçılık yapıyor ama
biraz mızıklandım ama Ali yapacak bir şey yok. Şeyin, telefonun ışığına da olsa
sularım dedi, yani karanlıkta da olsa dedi. Ben de hadi gidelim dedim.
çünkü sabah şu sana değil yani sabaha kadar uyutmayacağımı bileyim de onun için.
Yani. Yani Ali.
Aynen.
Hiç unutmam vallahi. Başın etini yerdik yani. Hortum ucu nerede lan?
Aha orada.
Onu bir ucunu çek de. Hemen oraya dünkü diktiklerimizi de hemen sulayayım.
O kalını çıkarmışsın öbürünün ucundan.
Neyi? Şunu şuna sokacağım.
Öbürünün ucundan. Tamam. Çıkarırız. O da acele etme o zaman. Onu bir sula.
Şimdi şunu şuna taktım girer bu can.
Tamam.
Şöyle. Olmaz mı?
Ona girmez, ona girmez. Onun için.
Denerim dur bir yahu niye?
Tamam dene o zaman.
He şunu diyorum.
Aha.
Aha.
Hah.
Onu kaybetme.
Onu kaybetme.
Ondan başka da yok ha. Tamam mı?
Kaybetme onu. Su boş akıyor.
Onu şöyle koyayım. Dur şunların dibine yazık bir tutayım ecik ecik.
Hadi bir tut ver.
Şu saksılara, saksılara atma. Anam diyor belki Adem'e de bir yere de diyordu atma da belki seneye fidayı da giderim dedi.
Saksılar.
Tamam mı? Haber var.
Tamam.
Şu tuttu Ali.
Tut.
Bak bu iyi kokanıyla de.
He o tuttu.
Şunlar da dedim yeşerirse kıyamadım.
Onlar da tuttu da çok suluyorsun sen.
Neyi?
Bak nane de tutmuş dibinde.
Ali nane arsız olur. Biliyor musun? Şu asmalar ne?
Hmm.
Bilmiyorum kurur mu kurumaz mı? Buna sonca yaz geldi.
O hortum küçük de ondan.
Ondan mı? Var.
Tabii ki.
Varsın olsun da. Arkadaşlar öteki yerde kara baklalar doktu benim kara baklala da ne zaman olursa o zaman yeriz öyle Ali.
Tabii ki.
Yapacak bir şey yok. Şunda da yazık gelemedi bir türlü Ali.
Bunlar gelemedi.
Gelemediler. Ondan sonra buraya yağmur atıştırmış mı?
Biraz.
Bence öyle bir şey etmiş. Çünkü niye diyeceğim? Neden bildim de şu şeyin dibi e, yazık şu kurumasın diye o gün hortum etti ya. Gelemiyorlar diye şunun dibine tuttuydum şunların.
Tut tut.
Tuttuydum.
Komşuluk. Asmalarını dolduruyor şöyle. Tutsun.
He?
Asmalarını dolduruyor.
Şey yaptıydım. Açtıydım da. O, o gün açtım yazdık.
Öyle dolduruyor.
Baktım dedim kurumasın. Şu yana o yana geldikçe onu da geçen de suladım. Kuruyuvermesin yazık. Zaten ben diktiydim. Şu tutmuştu da Ali. Benim şuna da patlamadı biliyor musun?
Patlar patlar.
He? Dur şöyle aşıracağım şu yana da. Maydanozu içine akşamdan girdim aceleyle de. Yapacak bir şey yok. Ha.
Bak o patlamış.
Onu, onu diyen bu patladı. Ona iyi su tuttum.
Şu da patlamış. Şu kıvırcıklarına da bir su tut.
Ona iyi su tuttum. Da hadi. Şimdi.
Kıvırcıklar bak güzel olacak, gördün mü?
Hmm. Çok kıvırcık aramaz. Bir şey olmaz. Ecik de. Aa şu da patlamış yazık.
Acır ama su olmaz.
Onu da suladıydım o gün. Şu da suladıydım. Dur. Yine de komşu hakkı. Gelemiyorlar arkadaşlar. Arabalar bozulmuş. Böyle geldikçe arada suluyorum ki ne. Şey yapmasın, kurumasın.
Kurumaz.
Şu yana gelince sulayayım onları da, tamam mı?
Tamam.
Heh, o tarafa gelince. Şunları diktiydim dün Ali.
Ya çok şeylere bak, bak su tutma, sararır onlar.
Neylere?
Şu çile, hı hı.
Çileğe mi diyor? Onlar yeni ya, onun için de ecik ecik tutuyorum.
Tuttu tuttu onlar.
Yoksa tutmayacağım da. Heh.
Fazla tuttukça onlar suyu saraltır onlar.
Bunları şey yapalım. Bura evin gölgesi ya Ali. Faydası olmuş. Biliyor musun?
Erik güzel olmuş.
He?
Erik.
Erik mi? Şimdi kararmadan ederse bir gezeceğim de. Bunları bir sulayayım.
Ben bir gezeyim şöyle.
Sen bir arkadaşlara dolandır. O sonraki diktiğim şeylere bir bakayım bir. Bir dakika durursa hortumu.
Bitmiş mi diyorum ha?
Ya da şeyi sokayım Ali. Damlamayı beş dakika olur mu?
Olur.
Şurayı bir sulayayım. Bir tane asma kaldığında tutuyor.
Nasıl onu da sula var.
He he yaz.
Bir de şeftalisine tut.
Onların dibi ıslak. Onun iki yeşil. Daha şeyi sulayacağım Ali. Yeni diktiğim fidalar var ya.
Hı hı.
Onu şuraya.
Dallarına tutma, dallarına tuttun mu şey yapar.
Buradan dün iyi sulamış.
Gülcan güzel sulamış.
Hmm.
Arkadaşlar bugünlük bu şekilde Hatice Hanım'la bahçeye geliverdik.
Akşamından gelmesek olmaz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın canlarım. Hepinize iyi akşamlar.